Bakın, bu bilgi aslında altın değerindedir. Bir fonksiyonun eğer bir noktada türevi varsa o noktada süreklidir ve o noktada limiti de vardır. Ben böyle bir genelleme yapabilirim. Ama bunun tam tersini kesinlikle yapamam. Aksi durumlar olabilir. Size bunu çok güzel bir şekilde fonksiyon grafikleriyle açıklayayım. Bakın, burada 3 farklı fonksiyon grafiği var. Birinci fonksiyon grafiğine baktığımız zaman burada bir parçalı fonksiyon görüyoruz. X eşittir 2 için limit, süreklilik ve türev durumlarına bakalım. Bakın şimdi sağdan ve soldan fonksiyon grafiğime yaklaştığım zaman x eşittir 2 için limit vardır diyebilirim. O zaman tikimi attım. Süreklilik durumuna baktığım zaman bak şimdi şurada x eşittir 2 tanımlı değil burada. O zaman diyebiliriz ki bu fonksiyon x eşittir 2 noktasında sürekli değil. Türevine baktığımız zaman da sağdan ve soldan türevler eşit değil. Soldan baktığımız zaman sabit değer olduğu için bunun türevi sıfırdır. Sağdan baktığımda bu fonksiyonun türevini aldığımda türevinin 1 olduğunu görmüş olurum. O zaman bu fonksiyonun x eşittir 2 noktasında türevi de yok diyebilirim. İkinci fonksiyonun bir mutlak değer x fonksiyonu. X eşittir 0 noktası için sağdan ve soldan sıfıra yaklaştığım zaman limit değerinin olduğunu görebilirim. Aynı zamanda x eşittir 0 noktasında bu fonksiyon tanımlı olduğu için bu fonksiyona sürekli de diyebilirim. Lakin x'e sağdan yaklaştığım zaman bu fonksiyonun dışarı x olarak çıktığını görürüm ve türevini aldığım zaman bu bana bir sonucunu getirir. Soldan yaklaştığım zamansa mutlak değer olduğundan dolayı dışarı eksi x olarak çıkar ve bundan dolayı türevini aldığımda eksi 1 olduğunu görürüm. Sağdan ve soldan türevler farklı olduğu için bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasında türevi yoktur demeliyim. Üçüncü fonksiyona baktığımda hx eşittir x kare fonksiyonu verilmiş. X eşittir 0 için baktığımda sağdan ve soldan limitler eşit olduğu için bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasında limiti vardır diyebilirim. Süreklilik durumuna bakacak olduğum zamansa 0 noktasında bu fonksiyon tanımlı olduğu için süreklidir diyebilirim ve yine türeve bakacak olduğum zaman bu fonksiyonun türevi 2x olmuş olur. X eşittir 0 noktası için bu fonksiyonun türevinin 0 olduğunu çok kolay bir şekilde söyleyebilirim. Bak, bu altın gibi bilgiyi beğenip kaydetmeyi ve arkadaşlarına paylaşmayı da unutma.